Evet sayın izleyiciler, şu anda adaları ziyaret ettik. Karşınızda gerçek şampiyon var. Herhalde bir 8-10 senedir tanışıyoruz değil mi Fatih abi? Şimdi sizlere kendisini takdim edeceğim. Fatih Bey gerçekten çok güzel köpekleri senelerdir beslemiş birisi. Yani bu camiada sevilen, sayılan, emek veren, üretimler yapan bir abimiz. Köpekleri de çok güzel. Örneğin elinde tuttuğu köpek hem soy olarak hem fizik olarak gerçekten örnek olabilecek bir köpek. Salih arkadaşım, verebilirsen mikrofonu yavaşça, elinde köpek var. Maşallah manzaranız da çok güzelmiş Fatih Bey.
<laughs> Evet, bu biraz hareketli, enerjisi fazla geliyor bunun.
Oo, kameralara sağlık.
Bunu zapt etmek biraz zor. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih abi.
<laughs> İyi kötü işte 10 senenin üstünde köpek beslemeye çalışıyoruz. Ama üretim, ama işte iyi beğendiğimiz soylu güzel köpekleri alıp bu hobimizi tatmin ediyoruz açıkçası. Elimizden geldiğince de güzel köpekleri üretip beslemeye çalışıyoruz. Yani millete beğeniyorsa, arkadaşlarımıza beğeniyorsa ne mutlu bize.
Kaç aylık şu anda Fatih Bey?
Şu an 24 aylık. Şu an tüy de biraz zayıfladı falan ama bayağı kilolu olabiliyor bu köpek. Çok ağır siklet oluyor köpek.
Çok sıkı bir köpek değil mi?
Aynen, kas yapısı farklı. Göründüğünden daha da ağır gelen bir köpek.
Baba tarafı, ana tarafı gerçekten kalite bir köpek. Özel bir üretim aslında değil mi?
Aynen. Özel bir köpeğin oğlu. Anne tarafı da aynı şekilde.
Sizin üretiminiz aynı zamanda.
Evet, aynen. Burada üretildi.
Güzel bir duygudur değil mi böyle bir köpek üretmek?
Tabii canım, yani kendi ürettiğin bir köpek, hele ki böyle güzel, başarılı bir köpek olduğu zaman insana çok keyif veriyor.
Hem köpek güzel hem manzara güzel Fatih Bey.
Evet, biz burada <laughs> ya aslında köpek için çok elverişli değil yani buradaki manzara ama tabii nem oluyor, işte deniz kenarı, beton vesaire.
Biraz nem oluyor değil mi yazın?
Yani köpek için çok sağlıklı, köpeğin seveceği tarzda bir yer değil ama tabii biz memnunuz bulunduğumuz yerden.
Çok güzel maşallah. Burnundaki çakallık da ana tarafından mı geliyor?
Anne tarafına, evet, Mercedes tarafından geliyor burnundaki çakallık. Zaten rengini hemen hemen fiziğini de ondan almış ama babası da büyük bir köpekti. Değerli.
Çok güzel döş yapmış Fatih Bey. Daha da döşlü olacak gibi seneye.
Oluyor. Yani hiç senelik bir durumu yok. Yani 100 kilonun üstüne çıkıyor. Zaten hani bu şu an zayıf hali, inanılmaz kalınlaşıyor köpek. Zaten 3 yaşını geçtikten sonra anormal bir köpek olacak.
Maşallah, emeğinize sağlık. Şimdi bunu bağlayalım.
Teşekkürler.
İsterseniz diğer köpeklere sırayla gezelim. Tanıyalım.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Evet sayın seyirciler, şu anda yeni bir köpeğimiz daha çıktı. Tutulamıyor, görüyorsunuz, boğa gibi. Maşallah. Fatih Bey, bunu neyle beslediniz? Yani şu görüntüye bir bakın, bir boğadan bir farkı yok.
Evet, güzel, iştah yerinde, yemesi içmesi güzel köpeğin.
Yaz olmasına rağmen.
Aynen öyle. Bu da genç bir köpeğimiz.
Ya bu kaç aylık Fatih Bey?
Şu an 2,5 yaşında ama gelişimini daha tamamlamadı. 3 yaşından sonra daha da kasa yapacak köpek inşallah.
Kafası falan çok güzelmiş köpeğin.
Evet, görseli güzel köpeğin. Kalitesi de iyi. Karakterli bir köpek.
Bu kaç santim geliyor, kaç kilo geliyor Fatih Bey?
Kilosunu tartmadık ama benim tahminim 80-85 kilo arasıdır. Boyu da 87 santim var.
Çok güçlü bir köpek.
Evet, hırslı, çok güçlü. Fizik olarak, anatomik olarak da çok iyi.
Görüntüsü de korkunç ya. Bak.
Evet, suratı biraz tedirgin edici.
Tutulamıyor resmen ya. Aman dikkat edelim Salih Bey. Aman şöyle nasıl birbirlerinden hiç şey yapmıyorlar.
Yok, haz etmiyorlar. Onların arasında bir liderlik.
Liderlik savaşı değil mi?
Aynen öyle. Buranın lideri ve o bro gelmeden önce lider buydu.
Salih Bey şöyle dikkat ederek biraz daha yaklaştırabilir misiniz? Aman dikkat edelim abi. Aman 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 aman. Tutabiliyorsunuz. Maşallah maşallah maşallah. Çok güzel. Bayağı sinirli bir köpek. Aman dikkat edelim.
Yok, insana bir şey yapmaz.
Bunun soyu neydi Fatih Bey?
Bu avşar soyuna dayanıyor.
Öyle mi?
Bir de bu yurt dışındaki kobraya dayanıyor bir tarafı da.
Oo maşallah. Çok güzel köpekmiş ya.
Beğeniyoruz yani, hoşumuza gitti.
Yeni transfer herhalde değil mi bu?
Evet, bu sene aldık onu.
Hayırlı olsun abi.
Teşekkür ederiz, sağ olun. İnşallah beklentimizi karşılayacak. Potansiyeli de öyle gözüküyor.
Evet ya, boğa gibi ya. Şöyle Salih Bey dikkat ederek son kez bir yanına getirebilir misiniz?
Evet.
Bakalım. Diğeri de maşallah geri vites yapmıyor.
Yo, yaş olarak bro ondan bir yaş büyük.
Siyah olan daha büyük yaşı.
Ama tabii o ötekisi hep buraların lideriydi.
Evet.
Ormanın kralıydı.
<laughs>
Şimdi aralarında bir çekişme var.
Evet.
Gezmek istiyor.
Evet. Aman aman aman. Aman aman aman. Aman aman. Çekelim. Dikkat edelim. Maşallah. Ya tutulamıyor. Arkadaşlar isterseniz yardım edin Fatih Bey. Aman aman aman. Maşallah. Aman sakin ol. Bro Bey sakin olabilir misiniz? Lütfen. Aman aman. Ya o da hiç aman vermiyor ki. Ya baskınlık denilen şey bu olsa gerek. Çok baskın köpekler ikisi de. Çok gösterişli köpekler arkadaşlar. Görsel bir şov var şu anda. Bro Bey seni yorduk. Yerinizi alabiliriz. Sıradaki köpekle devam edelim. Sakin ol. Dobi Bey sakin. Aman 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 aman. Hırsından hırsından. Bir şey yapmayacak aslında ama hırsını alamadı yani. Hay maşallah. Yani yanlış anlamayın arkadaşlar. Sahibine bir tepki vermedi az önce. Zaten istese yani zarar verebilir.
Yok, insana, hiçbir tanımadığı insana bile zarar vermez.
Ha, tanımadığı insana bile bir şey yapmıyor.
Ama bazen köpeklerde, çok hırslı köpeklerde oluyor bu.
Çok güzel maşallah.
Hırsını alamayınca en yakındaki hareket eden cisme saldırıyor.
Evet. Evet arkadaşlar, bir yeni köpeğimiz daha geliyor. Şöyle deniz manzarası eşliğinde size deniz manzarasını da çekeyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, köpek yerinde durmadığı için şöyle deniz manzarasını da çekeyim. Maşallah değerliye de ne kadar benziyor Fatih Bey.
Evet, <laughs> bayağı benzer.
<laughs> Çok benziyormuş ya.
Aynen aynen. Boy fizik olarak çok benziyor. Bu da bayağı bir badireler atlattı. Şanssız olaylar geldi başına.
Bu da herhalde bir 90 santim var değil mi Fatih Bey?
Var var. Çok çok rahatlıkla 90 santim var. Salı da babası kadar. Salı da çok uzun. Çok fazla şu anda belki belli ediyorum bilmiyorum ama büyük bir köpek.
Yo, salı çok güzel gözüküyor. Zaten belli. Yani bu soyda sal uzun oluyor. Bu da genç köpek. Kardeşi arkadaşlar. Diğer Dobby'nin kardeşi. Yavruyken biraz nazara gelmiş herhalde. Biraz hastalıklar çekmiş değil mi Fatih Bey?
Bunu bir elektrik çarptı. Ondan sonra bayağı bir toparlamakta zorluk çektik. Yeni yeni düzeliyor ama gittikçe daha iyiye gidiyor. İnşallah tamamen tedavi edeceğiz.
İnşallah düzelmese de iyi bir damızlık olarak gerekli bir köpek.
Tabii ki kesinlikle, kesinlikle.
Gel bakayım oğlum. Bunun adı neydi abi?
Bunun adı Bobby.
Diğerinin adı Bobby mi?
Evet. Bu Bobby, bu da Dobby.
Ha, bu o Bobby, bu Dobby. Tamam.
Aynen öyle.
Pardon. Biraz isimleri çok birbirinden farklı olduğu için karıştırdım. <laughs>
<laughs>
Güzel. Şimdi salını görüyor musun? Bakımı da iyi. Eline koluna sağlık abi. Bak tüyleri parlıyor köpeğin.
Ya işte yazın aslında daha iştahlı köpekler, daha iri oluyorlar.
Babasının kopyasıymış köpek ya.
Aynen aynen.
Her şeyi babasından almış.
Sıfır hata bir köpekti. O elektrikte bayağı bir maruz kaldı. Bayağı bir yüklü elektriğe maruz kaldı.
Biraz.
Yaşaması bile bizim için nimet gibi bir şey.
Salih Bey yavaş yavaş yerini alabiliriz. Diğer köpeği çıkartalım. Ay maşallah. Tren gibi köpek ya. İnşallah altından güzel yavrular gelir abi. Daha da güzel olur. Kendi fiziği de daha güzel olur ileride.
Aynen aynen. Baba geni yüksek bunda. Diğer kardeşlerin içinde babaya en çok benzeyen bu.
Evet.
Değerliye benzeyen yavrular alacağımızı düşünüyoruz.
İnşallah. Sırada bir kraliçemiz var. Prenses gibi köpek. Orada durabilirsin Salih Bey. Şöyle ben sizi çekeyim beraber. Deniz manzarası eşliğinde. Gerçekten tüy kalitesi, iskeleti. Bu da sallıymış Fatih Bey.
Tabii tabii. Hep değerlinin kızı bu da.
Ha, bu değerlinin kızıydı değil mi?
Aynen değerlinin kızı. Hepsi gene.
O şeyin az önceki Dobby ile Bobby'nin kardeşi.
Aynen aynen kardeşi onların.
Çok güzelmiş. Bunu hiç tarttın mı mesela abi?
Yok, tartmadım. Yani bunu tartmadım.
Bu köpek abi tart en az 70 gelir gibi yani.
Bunu tartmadım ama bunu tarttım yani. Bu ya 12 aylıktı ya 13 aylıktı. 96 kiloydu.
96 kiloydu. 12-13 aylıkken 96 kilo. Arkadaşlar şu anda 100 kilo üzeri bir köpek var karşınızda. Dev bir köpek var. Şampiyonoğlu. Bunu daha boş geçtiniz, hiç yavru almadınız değil mi?
Aldım aldım. Buradaki yavrular bunun yavrusu.
Ha, buradaki yavrular onun mu?
Evet evet.
Hiç vakit kaybetmeden buradaki yavrulara da geçiyoruz. Evet sayın izleyiciler, şimdi az önceki dişinin yavrularını gösteriyorum size.
Üç kardeşler. Kaç kardeş doğdu bunlar?
Bir 7-8 doğdu ama bunlar yaşadı sadece. Bir kardeşi de Fuat abi de.
Heh. Fatih Bey şöyle size mikrofonu vereyim.
Evet. Gel oğlum. Gel buraya. Gel buraya.
5 aylıklar maşallah. Tam bir değerli soyu bunlar değil mi?
Aynen aynen. Biz özellikle değerli üretiyoruz.
Yani ana tarafı da değerlinin kızı, baba tarafı da değerlinin oğlu.
Değerlinin oğlu yani iki kardeş değil, babadan kardeş iki köpek. Başka bir değerlinin oğlu da var bizde.
Ha, evet. Yani aynı batım değiller.
Üçü de erkek bunların. Dişi bir tane vardı, o da yaşamadı. Bu erkekleri büyütüyoruz. İnşallah bunlar da diğer az önce gördükleriniz kadar büyük olacaklar.
İnşallah onları da geçerler Fatih Bey.
İnşallah. <laughs> Yani temennimiz o.
Maşallah nazar değmesin Fatih Bey.
Amin, amin. Teşekkürler.
Güle güle büyütmek nasip olur inşallah.
Eksik olmayın. Amin inşallah.
Bir tanesi anaya çok benziyor değil mi?
Evet evet aynen. Bir tanesi anne.
Anaya çok benziyor.
Diğerleri baba tarafına çok benziyor.
Burada da bir köpeğimiz var. Bu da özel bir köpek. İsterseniz yanına alalım Fatih Bey sizi köpeğin.
Bu da yavrumuz. Bu kendi üretimimiz değil. Bir arkadaşımızın üretimi. Batuhan Keskin arkadaşımızın üretimi. Yurt dışına giden Sarı Herkül'ün oğlu. Annesi de Avrupalı diye güzel bir köpek var. Onun yuva kardeşi. Biz 4 aylıkken aldık. Şu an 7 aylık oldu. Gelişimi falan çok güzel. Basarları, iskelet sistemi çok güzel. Bu da bayağı bir dev bir köpek olacak. Hem ağır siklet hem yüksek bir köpek olacak. Bakalım göreceğiz. Güdüklere de dayanıyor bir tarafı. Biyonslara vesaire onlara da dayanıyor.
Şu anda da zaten bir 80 santim var gibi değil mi Fatih Bey?
Var var. Şimdi gösteriyorum bilmiyorum ama 80 santimin üzerinde.
Yok, kalın bir köpek Fatih.
Aynen aynen. Hem sallı hem kalın. Bayağı büyüyecek yani, durum onu gösteriyor. İnşallah verdiğimiz emeklerin karşılığını alırız.
Çok teşekkür ederim kendisine. Deniz manzarasında bir kapanışımızı yapalım.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Herkes, emek veren herkes karşılığını alır inşallah.
Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.